Herkese merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft Survival Games oyunu Survival Games'te Zone seksen beş Ranked adlı map'teyim. Umarım da oyunu kazanırım. Ee, ve ortadan inşallah kılıç çıkar. Bakıyoruz. Balta çıktı, güzel. Şey çıktı, kaç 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 kaç. Aksiyonlu başladık oyuna. Tamam, balta çıktı en azından. Şu adamı keserim diye düşünüyorum. Ee, abi adam şuradaki chest'i bilmiyor herhalde, görmedim. <laughs> Abi çok iyi. Tamamdır. Şöyle şunları atalım. Seni at şöyle. Hemen bir ufak bir o envanter düzenlemesi yaptım. Şuradaki şeyi alacağım hemen. Tamam, güzel. En azından zırhımız yoktu. Abi hızlı envanter düzeni yapamıyorum şu anda. Bir kapıyı kapatırsa gittik. Heh, kapamadı, iyi. Tamamdır. Hmm. Şu an setimiz kötü ama durumumuz güzel. Ee, kılıç mılıç var en azından. Bir tane daha oldu. Güzel. Şöyle melonları da alalım. Yeriz. <laughs> Şöyle yiyelim. Tamamdır. İnşallah da bol bol adam keseriz ve video çıkar gençler. Ee, hop. Taş kılıcımız var. Şöyle güzeldir. Şuraya bir tane yedek oltamızı alalım. Şöyle bu daha iyi bence. Aynen. Böyle. Şuradaki chest'ten alınmış gençler. Olamaz. Olamaz. Ee, şu bin seksen p yapma olayını öğrensem gençler bayağı güzel olacak da. Zor ya. Yani bilmiyorum. Ama öğrenirim gençler, sıkıntı değil. Hop, şunu da yiyelim. Hadi güzel bir şey. Hadi diamond, hadi diamond. Abi. Çok da güzel şeyler çıkmadı. Ama olsun. Bot kill yaparız. <laughs> Şaka yapıyorum. Burada bot kill yeri yok. Olsa. Ve bu arada söylemeyi unuttum gençler. Ee, Pro P V P Resource Pack'teyim. Aha. Aha adam. Hadi. Hadi hadi. Geber. Gebereceksin. Kılıcı yok. Güzel. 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 Çok güzel. Şöyle. Golden Apple varmış adamın. Çok güzel. Abi ya hiç envanter düzeni yapmak istemiyorum. Arkalayacaklar şimdi.
Arkalamasınlar ama. Şunu şöyle. Şu an o kadar yavaş yapıyorum ki envanter düzenini. Çünkü e, şey neydi onun ismi? Lan Golden olsun, bir şey olmaz. Çünkü yeni şey attım. Yeni şey attım ne ya? Yeni neydi onun ismi? Mouse aldım. Ee, bunun için yani alışamadım. Ee, önceki şey mouse'larıma göre. Ee, şöyle. Şu Apple'dan yiyelim. Şunu aldı herhalde büyük ihtimalle. Aha güzel. Abi görme beni lütfen. Abi alırım lan belki. Abi alırım lan ben bunu. Alırım abi ben bunu. Abi bak. Adam. Ne yapıyorsun sen burada? Hayır abi. Hayır. Abi bir tane daha adam geliyor. Abi ben bunları alamam. Golden Apple yemem lazım. Alabilmem için. Hadi belki güveniyorum parkur style'a. Parkur parkur parkur. Hayır. Hayır vurma. Hadi dalın siz birbirinize. Sağ ol yürek yemiş koca adam. Beni kurtardın. Abi Golden Apple yedim. Hoppa. Abi yapacak bir şeyim yok. O adama dalarsam ben öleceğim kesin. Bu yüzden kaçacağım. Başka yolumuz yok gençler yani. Dalırsak öleceğiz yani. O zaman da videoyu atamayacağım. Hayır. Gelme. Gelme. Oğlum o kadar team yaptım. Sen beni kovalamaya geliyorsun, öldürmeye geliyorsun ya. İhanet ederse çok kötü olacak ama.
Anybody that knew us would admit. Then you suddenly switched. Yeah, you suddenly switched. And all of my years, I never seen someone corrupted so quick. Lately, I'm feeling like I'm being haunted by all of these demons that I got inside of me. Deep in my arteries, don't even know the reason of pathology. Fuck it, I feel like I'm ready to blow up. I'm ready to blow up and call it a wrap. Call it a wrap. And have all my shit if it means that I see you, I don't want it back. It's Like I woke up from a nightmare. Because I finally got away from you.
Abi gel team olalım söylerim ben.
And I ain't never going back there. If it's the last thing I'll ever do. Like fuck that. But now it's R I P.
Canım çıkması lazım gençler yani.
Because it's over and you're dead to me.
Çok heyecanlı geçiyor var ya.
You just a memory that I can't break, but I can't shake the ghosts that you left behind here. But now it's R I P.
Ortaya gel.
Because it's over and you're dead to me. You just a memory that I can't break, but I can't shake the ghosts that you left behind here.
Şunları koyalım gidelim. Hadi gençler ya yaparız, sorun değil. Ama o adam çok pis vurdu ya bana. Abi setimiz de doğru düzgün adam gibi değil ki. Adamları öldürelim falan. Oğlum Spectre değil mi? Allah. Allah. Neydi lan? Abi gelse ortaya. Team olmasına tamam. Ya daha şeyi de böyle bayağı bir gelişelim, o zaman şey yapacağım ben de team olmayı falan bırakacağım gençler yani şimdi olmaz.
I'm in the deep end, I think I'm sinking, and I be suffocating, struggling just to breathe in. I feel like I've been trying to get away forever now.
Daha zaten Hunger Games, Survival Games'e, Hunger Games'e yani yeni başladım.
I'm just trying to run away and go wherever now.
Önceden çekiyordum zaten. Bilenler bilir de.
Uh, cause I don't hear you, you in my rear view.
Şimdi yeniden başlayınca işler değişti.
Catch the exhaust about my vehicle. I feel like I've been waiting for this day forever now.
Böyle bir bin abone, iki bin abone falan olabilirsek o zaman sıkıntı yok.
And that wherever you may be, I hope you never found.
Abi kimsenin geleceği yok. Ben gelişmeme bakacağım. Abi şu an çok az F P S oluyorum ya. Artsa biraz. O adamın ortaya geleceği falan yok. Ben tahmin ettim zaten o adam abone falan olmayacak bana. Kesin diss atar o. Her neyse. Ya gençler kusuruma bakmayın yani birazcık sessiz kaldım. Ama adam da bulmam şart yani. Kesmezsem böyle adam kesmeden video olur mu? Hayır yani. En az bir tane keselim en azından değil mi? En az bir tane keselim. Bayağı da uzun oldu zaten video. on dakika falan olmuştur. Ee, şimdi komik anlar yapsam olmaz ki. Yani Hunger Games'in komik anı mı olur? Orta. Gidelim adamı olmazsa keselim gençler. Çok fazla şey yaptım çünkü. Bakıyorum adam üstümden çıkıyor falan. Hadi be Ali geleceksen gel.
Gençler burada e, skin'i görmüşsünüzdür zaten, kanal fotoğrafını. Böyle işte. Hop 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 hop. Ay ay. Uğraştırmayın işte ya. Bir saat arayacağım şimdi. Kuleye bak mı? Kule mi? Hmm. Aa, bir dakika sonra deathmatch. Aha, deathmatch'e kaldı. Ve setimizde pop gibi. Chestlerin hepsi alınmış. Adamlar full iron. Pro. Gençler deathmatch'te ben clean up'a bekleyeceğim galiba. Bana dalmazlarsa inşallah. Aha, otuz saniye kaldı gençler. O iki adamı keseyim demiyorum yani. Çok bir şey istemiyorum. Orada bir adam kessem yeter yani. Kazanayım yani. O anlamda. Bu arada e, bu benim şu anda girdiğim şeyde e, şey kapalı yani, hile kesinlikle yok şu anda. Yani olması imkansız. Çünkü hilesiz, hile olanlar giremiyor bu şeye şu anda. Suyu kim kapattı? İki kişi mi kaldık? Abi. Abi okum yok. <laughs> Adam yakmaya çalışıyor, yakamıyor. Hadi aldım seni Pikachu. Ve ilk bölüm böyle şey geçti gençler. Kusura bakmayın bunun için ama. Ve G G. G G. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu videoya like atmayı unutmayın yani. Like atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Görüşmek üzere. Bay bay.